Herkese merhaba, bu videoyu izleyecek olanlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Derya. Bugün birlikte her zaman olduğu gibi makyaj yapacağız. Birkaç tane yeni ürün var. Onları birlikte deneyeceğiz, inceleyeceğiz. Hiç uzatmayacağım, hemen videoya geçeceğim. Ama onun öncesinde küçücük hatırlatmalarımı her zaman olduğu gibi yapacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olabilir. Benden gelecek videolardan haberdar olmak isterseniz de bildirimlerinizi açabilirsiniz. İsterseniz beni Insta ve TikTok'tan takip edebilir. İsterseniz denememi istediğiniz ürünleri bana yorum olarak bırakabilir. İsterseniz beğendiğiniz videoları sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Hadi başlayalım. Makyaja geçmeden önce her zaman olduğu gibi ne kullanacağım biraz ondan bahsedeceğim. Bir gösterip geçeceğim daha doğrusu. Şöyle bir kaş altı aydınlatıcısını kullanacağım Flormar'ın. Bir far kullanacağım, mavi bir far kullanacağım Deborah'nın. Ve bir de Balm Desert isimli, Desert ya da isimli The Balm'ın bronzerını kullanacağım. Hadi bakalım o zaman makyaja geçelim. Şu saçları bir toplayayım, geliyorum. Fondötenle başlayacağım. Şöyle bir fondöten kullanacağım. Ee, damlalıklı bir fondöteni kullanacağım L'Oreal'in. True Match Nude isimli bir fondöten biliyorsunuz. Bu e, damlalıklı dediğim gibi serum fondöten olarak geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. Birazcık alıyorum. Şimdi şöyle bırakıyorum. Biraz daha alayım diye düşündüm. Evet. Bu kadar yetecek herhalde ama şunu bir şuraya da biraz bırakayım ve dağıtalım bakalım. Biraz şimdi göz altlarımı kapatacağım. Stay Perfect kullanacağım Flormar'ın. Şöyle bir uygulayalım bakalım. Bu arada ışık nasıl görünüyor bilmiyorum ama gün e, kapalı. Tam olarak kaçmış değil ama hava kapalı olduğu için karanlık görünüyoruz. Yapabilecek bir şeyim yok. Şimdi hemen şu fırçayla Real Techniques'in bir fırçasını kullanacağım. Deluxe Crease Brush fırçasıyla şöyle bir pıt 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 uygulayalım bakalım. Ee, pudrayla mı devam edeyim? Bu sıvı mıvı başka bir ürün kullanacak mıyım ben? Kullanmayacağım. Pudrayla devam edeceğim. Aynen öyle. La Cipria Fix and Matte kullanacağım Deborah'nın. Hemen şöyle göstermeye çalışayım. Transparan ve güzel bir pudra. Bunu da şöyle bir fırçayla uygulayacağım. Çünkü bu aralar böyle süngerlerle ya da sık fırçalarla e, bu m, pudraları uygulamayı sevdim. Öyle söyleyeyim. Ve bugün yine bu şekilde uygulamak istiyorum. Şöyle pıt pıt olarak önce daha böyle çizgilenmeye müsait yerlerimden geçeceğim ve T bölgemden tabii ki. Pastel Profession kullanacağım. Kaş farı her zaman kullandığım ve çok sevdiğim bir far biliyorsunuz zaten. Şöyle göstermeye çalışayım. Ondan sonra zaten devam edeceğiz. Ay konuşamadım mı yine? Yine bir şey oldu. Alıştık artık. Şöyle hemen uygulamaya çalışıyorum.
Bundan da bir minicik geçelim. Şimdi önce Note'un bir siyah kalemini kullanacağım. Göz kalemini. Sonra nasıl şekil alacak, nasıl ilerleyecek bilmiyorum açıkçası. Bakacağız ona. Ama bu kalemi önce bir gözlerimin içine uygulayacağım. Altına ve üstüne gelecek şekilde. Aynamı da asla elimden bırakmayışım. Şimdi gözümün altına da biraz uygulayacağım. Böyle bir dursun bakalım. Sonra ne yapacağız karar vereceğim. Şimdi ee, neyle devam edeceğim? Farla mı devam etsek yoksa bronzerla mı? Aa hayır. Evet mi? Hayır. Tamam. Ee, The Balm'ın bir arkadaşını kullanacağız. Beni e, uzun zamandır takip edenleriniz varsa biliyorsunuzdur. Ben gerçekten bir The Balm aşığıyım ama son zamanlardaki e, gereksiz zamlardan dolayı çok da alamıyorum kendilerini artık. Geçenlerde birkaç ay önce galiba güzel bir indirimde yakalayıp almıştım ben de. Balm Desert ya da Balm Desert isimli e, bronzerını şimdi kullanacağız. Hemen şöyle göstermeye çalışayım. Paketlemelerini ben bu ürünlerin zaten çok seviyorum her zaman. Bunu da çok sevdim. Ürün de çok güzel görünüyor mu? Evet görünüyor. Hemen bir swatchlayalım. Minik bir aynamız da var burada. Aynası da gayet güzel gösteriyormuş bu arada. Azıcık alıyorum. Soğuk ve küllü görünüyor. Bakalım. Yani, yani. Burada daha küllü. Burada bir tıkçık da e, aslında hem bronzer hem kontür olabilir diye düşünüyorum. Şimdi uygulayalım bakalım o zaman nasıl duracakmış. Şöyle bir minicik alıyorum. Ve şuraya bir bırakıyorum bakalım. Aa, güzel olacak bence. Daha çok bronzer mı acaba? Sanki, değil mi? Sanki öyle. Şöyle göstereyim. Bayağı güzel. Güzel de dağıldı. Güzel de görünüyor gerçekten. Evet, beğendim şimdilik. Bakacağım, yakından da bakacağım. Şimdi birazcık ne yapalım? Burun kontürü de yapalım ama neyle yapalım onu? Bununla yapsak saçma bir şey olur mu? Olmaz, yapalım. Ne olacak ki? Hemen şöyle birazcık. Pigmenti bu arada gayet iyi. Bayağı iyi yani. Dan diye verdi. Azıcık da şöyle katlanmadan geçeceğim. Böyle bir görüntümüz var. Güzel. Beğendim. Şöyle bir kere daha göstermek istiyorum. Daha çok böyle sanki bir minicik böyle hmm, kiremitimsi ama çok azıcık pembelik de içeren bir allığa da benziyor. Allık olarak bile kullanılabilir diye düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz? Yorum olarak bırakabilirsiniz. Devam ediyoruz. Wet n Wild kullanacağım şimdi. Pinch Me Pink isimli bu ışıltılı allığını kullanacağım. Birazcık böyle allıkta uygulayalım. Aynı fırçayı alacağım. Hiç değiştirmeyeceğim. Ve şuralara allığı bırakacağım birazcık şöyle. Bu allığı da beğeniyorum. Sevdim. Son zamanlarda zaten elim hep buna gidiyor.
Tatlı görünüyor. Azıcık aydınlatıcı şimdi uygulayacağım. L'Oreal'in La Vie en Glow paleti vardı biliyorsunuz. Cool olanı var bende. Bir de bunu kullanacağım. Hepsini birbirine karıştıracağım. Çünkü neden karıştırmayayım? Neden? Yani öyle değil mi? Şöyle hepsini karıştırdım. Yine aynı fırçama. Gayet güzel. Dudaklarımdaki fondöteni çıkarmayı unutmuşum. Artık idare edin. Yapacak bir şey yok. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yeni bir ürünümüz var. Şöyle bir kalem kullanacağım. Kaş altı aydınlatıcı kalemi olarak geçiyor. Hem orada yani hem kaş altında hem göz pınarlarında hem bir de far olarak denemek istiyorum. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Nereye uygulayalım? Şuraya. Şöyle bir uy- Oo, çok yumuşacık. Aşırı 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 kremsi ve yumuşak ve parlaması çok güzel gerçekten. Bakar mısınız? Bunu far bazı olarak da kullanabilir miyiz acaba? Bugün bunu denemek istiyorum ben açıkçası. Deneyelim mi? Deneyelim. Ama önce bir kaş altında kullanalım. Ya da önce bir saniye, bir saniye. Olmadı. Bir saniye. Yo, böyle devam edeceğim. Tamam, aynen. Kaş altlarını bir uygulayalım bakalım. Nasıl? Oo, güzel. Şöyle buna da uygulayacağım. Bu sabitlenecek mi acaba? Sabitlenmezse çünkü ı-ı, çok aşırı yumuşak. Ay, çok güzel göründü ama. Hemen şöyle bir azıcık dağıtalım. Aa, çok güzel. Bayağı güzel aydınlattı. Şunu da azıcık dağıtalım. Oldu bence. Burada bu dursun, bakalım ne yapacak, sabitlenecek mi bir görelim. Şimdi ben bir gözüme bunu uygulamak istiyorum. Çünkü merak ediyorum. Ee, bakalım nasıl bir etki verecek. Hani far olarak bunu kullanabilir miyiz? Aslında onu görmek istiyorum. Şöyle bir uygulayalım bakalım. Güzel bir aydınlık verdiğini söyleyebilirim. Ve çok tatlı bir ışıldaması var ama böyle simsim falan tabii ki de değil. Kullanılır ama daha çok böyle e, aydınlatmak için, evet. Baz olarak bile kullanabiliriz. Ki şimdi ben kullanacağım. Sonra buna tekrar geri döneceğim ama önce şu parmaklarımla şöyle bir dağıtayım istiyorum. Far bazı. Gerçekten far bazı. Yani ben şimdi öyle yapacağım. <laughs> Aynen.
Şimdi de kullanmak için çok sabırsız oldum ve nihayet kullanabileceğim bir far göstereceğim size. Deborah'nın bu tekli farları var ya, Long Lasting Waterproof olarak geçen bir far bu. Color Lovers mı? Galiba öyle bir ismi var. Azuro isimli mavi, çok tatlı, çok güzel bir far. Bu farın peşinde gerçekten çok koştum. Stoklarda bir türlü yakalayamıyordum. En sonunda yakalayıp tabii ki ne yaptım? <laughs> Yapıştırdım doğal olarak. Bakalım bakalım şimdi rengine. Çok heyecanlandırıyor beni e, rengi ve o, o yapı inanılmaz güzel bu arada. Önce onu söyleyeceğim. Yumuşacık, yumuşacık, şahane. Ve of, uygulamada bu şekilde gerçek. Sen aşksın bence. Görüyor musunuz güzelliğini? Yani insan buna aşık olmaz da ne olur? Hadi bana söyleyin. O zaman hemen hemen uyguluyorum. Parmakla. Hiç başka bir şey istemiyorum. Ve şu şekilde uyguluyorum. Uf. Yani mavi kalp tabii ki kim artık biliyoruz bence. Çok güzel. Bayağı iyi. Hemen şimdi buna da uygulayacağım. <laughs> Allah'ım bu ne? Çok güzel. Ama gerçekten çok, çok güzel yani. Bayıldım. Çok beğendim. Ee, bir, bir saniye. Elim ayağım birbirine karıştı. Hemen bir fırça alıyorum şimdi. Azıcık kenarını, köşesini dağıtıyorum. Aslında üstünü de. Hepsini dağıtalım. Ortaya tekrar yapıştırırız. Islak da çok güzel olur bu, bu aradaki. Islak olmamasına rağmen verdiği pigmenti görüyorsunuz. Azıcık fırçayla uygulamak istedim şu an. Şöyle bir yassı bir fırça alıyorum. Bir bakalım bakalım. Islatsak mı? Şuraya bir ıslatmadan uygulayacağım. Ortaya. Ki bakar mısınız yani hiç ıslatmaya gerek bile yok. Bu ıslanmamış hali. Buna da ıslak olarak uygulayacağım. Islak olarak da bu şekilde görünüyor. Çok bir fark olduğunu ben düşünmüyorum açıkçası. Hani çok mini minnacık belki ama çok büyük bir fark ben görmüyorum. Ne diyorsunuz bilmiyorum. Bu şekilde bir görüntümüz var. Çok güzel. Çok beğendim. Gerçekten çok hoşuma gitti. Çok azıcık bronzer alıyorum tekrar ve bu farın en dip, yani katlanmaya en yakın bölgemden geçiyorum tekrar. Hemen buna da uyguluyoruz ve başka bir şey yapmayacağım diye düşünüyorum şimdilik. Bakalım. Şu aydınlatıcı kalemi şimdi göz pınarlarıma azıcık uygulamak istiyorum. Oralar böyle açılsın ki güzel olacak diye düş- evet, güzel düşünüyorum. Kendi lafımı kestim yine, değil mi? Şu siyah kalemle şimdi göz altlarımdan, daha doğrusu e, gözümün alt içinden diyeyim, biraz geçiyorum. Bundan da geçiyorum. Ve şu iç kısımdan biraz böyle siyah çıkarıyorum dışarı. Aynen. Azıcık da buralardan kuyruk yapacağım. Biraz daha üstünden şu şeyle geçiyorum. İkinci katını. Çünkü oradaki kuyrukların daha geride durması gerektiğini düşündüm. Bu arada üstünden geçince daha da yoğun oldu ikinci katta. Bayağı güzel oldu. Beğendim ben. Ne diyorsunuz bilmiyorum. Şimdi az kaldı artık. Bitirmek üzereyiz. Bitti bile hatta. Rimmel Loves Me'nin bir dudak kalemini hemen kullanacağım. Şimdi on numara Rosewood isimli rengini birkaç zamandır kullanıyorum ve gerçekten de hoşuma gidiyor. Beğeniyorum. Burada da bunu kullanayım istedim. Çünkü güzel olacak. Yani yakışacak diye düşünüyorum bu makyaja. Evet, bence güzel olacak. Azıcık da şimdi buradan geçelim. Ve kalemle de işimizi bitirelim. Beaulis'in koleksiyon ürünü olarak çıkarmış olduğu bir e, ruj gloss serisi vardı biliyorsunuz ki onun bu Liplicious'larından bir tanesini kullanacağım. Fuchsia Kiss olanını kullanacağım çünkü bu makyaja olacak yani. Başka çaresi yok. Baksanıza. Çok güzel. Keşke biraz e, yumuşatsaydım değil mi kalemi? Neyse. Artık. Başka zaman. Ne unuttuk biz gerçekten? Makyajı bitirdik, her şey tamam ama maskara no. Maskara istemez. Maskarasız takılacağız bugün. Yok öyle bir şey tabii. Hemen bir maskara da kullanalım. Öyle artık bitirelim. Sensational kullanacağım. Maybelline'in yine eh, sevdiklerim arasındaydı bir zamanlar. Öyle çok bayıldığımı hatırlamıyorum ama seviyordum, öyle söyleyeyim. Bu makyaj bence şey oldu, tatlı oldu. Yani ruj uyumlu oldu, öyle söyleyeyim. Azıcık şimdi maskara da uygulayalım hemen.
Evet, maskaramızı da uyguladık. Böylece makyajımızı da bitirmiş bulunmaktayız. Bir minicik de göstermiş bulunmaktayım diye düşünüyorum. Şimdi o zaman ne yapalım? Hemen ürünlerden bir minicik bir kısacık bahsedelim. İlk olarak da bu e, Balm Desert olarak geçen bronzer'dan bahsedeceğim. Ben normalde zaten The Balm'ın ürünlerini çok seviyorum. Hem ürünlerini seviyorum, işte ne bileyim rujlarını seviyorum, farlarını seviyorum, allıklarını seviyorum. Hem ürün olarak seviyorum hem de ambalajlarını çok seviyorum. Yine bunu da çok beğendim. Ürünü de çok beğendim. Dağılması, karışması, cilde oturması çok güzel. Bronzer olarak kullanmak için çok daha uygun olduğunu düşünüyorum bu arada. Onu da söylemek isterim. Hatta allık olarak bile kullanabilirsiniz biraz itelerseniz. Çünkü e, burada rengi bir kere daha göstermeye çalışayım size. Sıcak bir e, karamelimsi diyebiliriz rengine. Birazcık da böyle çok azıcık bir pembelik de var içinde. E, kontür olacağını düşünmüyorum ama hani çok isterseniz olur, neden olmasın. Ama genelde bronzer olarak ben beğendim açıkçası. Sevdim. Flormar'ın Brow Up isimli bu kaş altı aydınlatıcısıyla devam etmek istiyorum şimdi. Bunu da gerçekten çok beğendim. Dokusu çok güzel, yapısı çok güzel, yumuşacık, inanılmaz güzel uygulanıyor. Rengi görüyorsunuz, hem kaşımın altında çok güzel hem de göz pınarlarımda çok güzel görünüyor. Ve ışıltısı da çok güzel. İçinde kesinlikle sim yok. Ben bayıldım. Gerçekten çok beğendim. Şuraya da uygulamıştık hatırlıyorsanız eğer. Bir bakalım bakalım. Çok yumuşacıktı. Çok böyle e, krem krem de uygularken bakalım sabitlenmiş mi? Evet, sabitlenmiş. O krem kremlik gitmiş. Transfer oluyor şöyle sürttüğünüz zaman ama hani kolay kolay yerinden oynayabileceğini de düşünmüyorum açıkçası. Bunu da beğendim. Son olarak da tabii ki benim için e, yıldız olan üründen bahsedeceğim. Hepsini çok beğendim ama bu benim için başkadır arkadaşlar. Çünkü mavi, yani bunun tek bir açıklaması var. O da bu. Gerçekten çok güzel. Farın yapısı çok güzel. Şurada görüyorsunuz zaten. Işıltılı bir far ama asla içinde sim yok. Yapısı çok güzel, yumuşacık. Islak ya da kuru kullanabilirsiniz ama kuru kullandığınız zaman da ıslak gibi etki aldığınız için, yani kuruda da ıslakmış gibi bir etki aldığınız için aslında çok ıslatmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Çok beğendim. Yumuşaklığı, duruşu, dağılması, karışması, göze oturması, rengi muhteşem. Gerçekten bayıldım. Aşık oldum. Net. Aşık oldum. Bu kadar. Evet, makyajımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Makyajı bitirdik. Bir küçücük gösterdim. Ürünlerin de üstünden bir minicik geçtim. Akşam da oldu. E ben artık yavaştan kaçayım o zaman. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Gelecek videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz. Öptüm. Sizi seviyorum.